Yani koskoca ülkeden bir mucit çıkmaması kanıma dokunuyor. Metonya adına icat yapacak bir kişi çıksa keşke.
Ben yaparım. Ben yapayım mı Metin amca? Ben yaparım. Onu sen dert etme. Ne olur.
Becerebilir misin?
Ya baba o koca kralın söylediği lafı. Hadi bu pelerinden utanmıyorsun. Tacından utan konuşurken benim dedem telefonu icat etmiş be. Alo. Efendim. Alo. Telefona konuşursan seni algılayabilirim. Evet gerizekalı. Hohlama, hohlama. Ses ver. Alo de. Acaba ben bu telefonu yeni buldum. Sen hangi ara benim numaramı buldun da arıyorsun beni? Pislik be. Sapık. Allah. Efendim. Alo. Hı hı. Evet. Hı hı. Ya hayır, hayır. Kredi kartı istemiyorum. Sus! Ben buldum telefonu, ben konuşacağım. 1 1 1 1 1 1. Ne meraklıymışsınız telefonla konuşmaya. İstemiyorum diyorum kredi kartı. Zorla mı vereceksin acaba? Efendim. Ha, hacı ne haber? Ne yapıyorsunuz? Akşam. Hacı ben çıkmayayım be. Vallahi mı? Kızlar mı geliyor? Dedim. Hacı ben gelmeyeyim. Benim çalışmam lazım. Tamam. Boşu boşuna meşgul edip durmayın beni. Tamam. Hadi. Hadi. Hay ben bunu icat eden aklıma. Efendim. Efendim. Kim? Kim? Meucci mi? Kim? Ne? Neyi? Hadi yürü git. Yürü git. Pislik. Telefonu sen bulmuşmuş. Kim buldu telefonu? Ben buldum telefonu. Pislik be. Yalancı pislik. Hacı ne kadar ağır yapmışım ben bunu ya. Yarın gideyim kendime bir numara alayım. Herkes arıyor. Arar tabii. Bir diye numara mı olurmuş? Ne kadar gerizekalıyım. Bir diye numara olursa herkes sana ulaşabilir. Yani anlayacaksın benim genlerimde hep mucitmişiz biz mesela. Herkes hep icatlar yapıyormuş. Ben hemen başlayayım mı icat yapmaya acaba?